Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Daha önceden 1 ve 2 ikinci serisini çektiğim videonun üçüncü serisini çekiyorum. Videomuzun konusu başlıktan da gördüğünüz gibi kredi kartındaki parayı nakite çevirme. Şimdi öncelikle size açıklama kısmında vereceğim linke tıklayın. Linki nasıl geçeceğinizi de göstereyim. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. Linke git deyip geri geleceksiniz. Sonra tekrardan linke git diyeceksiniz. Burayı bekleyin. Bakın sizi böyle bir site attı. Siz buraya giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra bakın burada PUBG Mobile'de geçerli UC'ler var. Buradan UC'leri alabilirsiniz. İstediğinizi. Bakın örneğin burada 12.000 UC var. Buna tıklayın. Burada ödeme kısmı olarak kredi, yani kredi kartı var. Bakın üstünde benim kendi kartım var. Ben bizzat kendim denedim. Siz öderken buradan kredi kartını seçersiniz. Ödeme dersiniz. Buraya kredi kartı bilgilerinizi falan filan girersiniz. Kodunuz gelir, kodu girersiniz. Ödemeyi yapmış olursunuz. Yani örneğin burada 12.000 liraya UC alacak. Pardon, 12.000 UC alacaksınız 6799'a. Bakın şurada oyuncu kimliği var. Burada oyuncu kimliği hangisi ise hangisini girerseniz ona gönderir. Siz buradan UC'yi almadan önce bir müşteri bulacaksınız. Bu UC'yi satabileceğiniz bir müşteri. Örneğin bu 12.000 UC üzerinden anlattık. Yine 12.000 UC üzerinden devam edelim. Bakın buradaki fiyatı 6799. Siz şimdi buradan bunu ekran fotoğrafı alırsınız. Sonra Facebook'ta bakın böyle gruplar var. PUBG Mobile hesap alım satımı falan filan de işte bu gruplara girin. Burada mesela 12.000 UC 6800 liraydı ya. Siz deyin ki ben 6200'e satıyorum.
Bu illaki yazacaklar, yazanlar olacaktır. Dolandırıcılar da yazacaktır. Ona dikkat edin ama. Aracıyla veya site yoluyla yapın. 6800'e, 6300'e, 6200'e, yani normal fiyatının altına satarsanız illaki kesin alıcı bulursunuz. Ama dolandırılmamaya da dikkat edin. Her neyse, orada müşteri bulduktan sonra bir şekilde halledersiniz nasıl işlemi dolandırılmadan. Müşterinizin oyuncu ID'sini alacaksınız. Buraya gireceksiniz. Sonra gelip buradan 6800 liraya UC'yi alacaksınız. Kredi kartı bilgilerinizi girip ödemeyi tamamlayacaksınız ve arkadaşa, yani bulduğunuz müşteriye UC'ler gidecek. 6800'lük aldınız. 16.000 UC gitti toplamda adama. Siz 6800 aldınız ama örneğin 300 lira aşağı satarsanız çok rahat satarsınız. 6800 değil de 6500 satarsınız. 300 lira bir kaybınız olur ama kredi kartındaki parayı nakite çevirmiş olursunuz. Bu yeni bulduğum bir yöntem. Biraz uğraştırır gibi ama yani gayet sağlıklı ve yasal bir yöntem. Videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer yapamadığınız, kafanıza takılan bir şeyler olursa bana yorum kısmında belirtin. Ayrıca bu videoda 100 like gelirse yeni bir taktik var. Onu da çekerim. Ayrıca videosunu. O taktikte buna benzer bir taktik ama bundan daha iyi, daha iyi bir taktik. Dediğim gibi 100 like gelirse yeni videoyu hemen yayınlarım. Hepinize iyi günler.